Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bayram haftasına siyaseten sakin değil, tam tersine oldukça hareketli bir şekilde başladık. Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı bir daha aday olmayacağını açıkladı biliyorsunuz. 27 Nisan'da bir olağanüstü kurultaya gidecekti İYİ Parti Genel Başkan seçimi dahil olmak üzere seçimli kurultaya. Neden? Çünkü 31 Mart yerel seçimlerinde İYİ Parti beklediği sonuçlara ulaşamadı. Beklediği sonuçlara yaklaşamadı bile. Çünkü tek başına seçime girme ile hani 2023 genel seçimlerinde aldığı %9,69 oyu %10'un üzerine çıkaracağını, parti kimliğini vurgulayarak çıkaracağını düşünüyordu. Oysa %4'ün altında kaldı. İşte zaten Meral Akşener de bu sabah X hesabı, eski Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamada, uzunca bir açıklama, şu cümlesi önemli. Şahsen seçim sonuçları kapsamında ödediğimiz ve ödediğim bedele razıyım. Şimdi bu önemli. Neden bunu söylüyor? Çünkü dedim ya, uzunca bir açıklama, özetleyeceğim size. Çünkü bu seçime diyor ben ayrı kimliğimizle, ittifak içinde değil, ayrıca müstakil olarak kendi ifadesiyle girmemiz gerektiğini savundum. Böylelikle diyor işte ne diyor? Gayemiz partimizi Türkiye'de gittikçe yerleşik hale gelen siyasi kutupların yörüngesinden çıkarmak, milletimize de iki seçenek arasına sıkıştırıldığı rekabetsiz siyasetten kurtaracak nitelikte yeni bir seçenek sunarak ülkemize toplumsal, siyasi, kurumsal çerçevede zararlarını hep beraber deneyimlediğimiz kutuplaşma ortamına son vermek için attık bu adımı diyor. O kararın sorumluluğunu üstleniyor çünkü o karar başarılı olmadı apaçık bir şekilde. 2024 yerel seçimlerinin, yani işte 31 Mart yerel seçimlerinin ilk sarsıntısı, hani söylemiştik ya siyaseti sarsacak dip dalga geldi, vurdu. Yani sadece Erdoğan buradan zararlı çıkmadı, başka zararlı çıkanlar da olacak. Hatta o ilk gün yaptığım şeyi eğer izlemek imkanı olursa 1 Nisan'da yaptığım yayını, orada da demiştim ki bu seçimin Erdoğan dışında kaybedenleri arasında ilk sırada Meral Akşener geliyor. Nitekim Meral Akşener hani havlu attı siyasetten diyebiliriz. Bu kararın sorumluluğunu üstlendi. 2023 seçim yenilgisi muhalefet açısından 2023 seçim sonuçları Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuğunu kaybetmesine yol açmıştı. Ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi kurultaya gitti, genel başkanını değiştirdi ve onun sonucunda da işte 2024'te 31 Mart yerel seçimlerinde ciddi bir galibiyet aldı. Yani uzun yıllardır, onlarca yıldır, 47 yıldır görmediği oy oranlarına ulaştı. Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya, bütün büyük şehirleri neredeyse birkaç tanesi dışında aldı.
%37.7 oya ulaştı ve Adalet Kalkınma Partisi'nin önüne geçti ilk defa. Şimdi bu 2024 yani 31 Mart seçimleri sonrasında da Kemal, yani daha önce 2019'da ortaklık kurmuş olan Kemal Kılıçdaroğlu ile ortaklık kurmuş olan Meral Akşener koltuğundan inmiş oldu. Kendi isteğiyle adaylık yarışına girmeden inmiş oldu. Bu enteresan bir şey. Bunun devamı gelir mi? Bir. Ama buna ne yol açtı? Şimdi buna bakmak lazım. Şimdi görünürdeki neden Meral Akşener diyor ki ben işte şey yaptım, kendi başıma girmek istedim bu seçime. Ondan sonra bunun başarılı olacağına inandım. Başarısız olduk. Şey yaptık. Tabii bu arada Meral Akşener çok sert suçlamalarda da bulunuyor. Hani o seçime tek başımıza girelim kararını alırken. Kararı alan partinin genel başkanı olarak karşımıza kimleri aldığımızı elbette biliyordum. Göğüsleyeceğimiz türlü zorlukların, gayri ahlaki propagandaların, satın alınmış iradelerce yapılacak galis taarruzların elbette bilincindeydim diyor. Şimdi bununla kimleri kastettiği falan şey değil ama mesela İYİ Parti milletvekili olarak şeye giren, işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren Nebioğlu mesela şey yaptı değil mi? Eskişehir'den Adalet Kalkınma Partisi adayı oldu, kaybetti ayrı ama hani parti değiştirmeler çok oldu. Fakat 31 Mart'ta biz başka şey gördük. Bu aslında tahmin edilebilir bir şeydi. Sizlerle de paylaşmıştık. 31 Mart'ta biz ne gördük? İyi Parti seçmeni kendiliğinden bir ittifak kurdu. Kimi AK Parti seçmenine gitti, kimi AK Parti adayına gitti, kimi Cumhuriyet Halk Partisi adaylarına gitti. Ama bu en çok nerede gösterdi kendisini arkadaşlar? Bu en çok tahmin edilebileceği gibi İstanbul ve Ankara'da gösterdi. İyi Parti seçmeninin zaten baştan seçimden önce yapılan kamuoyu yoklamalarında da İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na, Ankara'da da Mansur Yavaş'a oy vereceği belli olmuştu. Yani hakikaten bu önemli bir şey. Yani İyi Parti seçmeni kendiliğinden bir noktadan sonra, İyi Parti'de bir noktadan sonra başlayan radikalleşmeye, yani MHP köklerine dönüş özlemine şey yaptı. Hayır dedi. Ben merkez siyasette yer almak istiyorum dedi ve öyle yaptı. Fiilen oldu. Hani o şeyin Özgür Özel'in ve Ekrem İmamoğlu'nun tabanda ittifak şeyi var ya, tabanda ittifak sözü. İşte o tabanda ittifak gerçekleşince bir şey kalmadı. Şimdi bundan sonra İYİ Parti'ye ne olur? İYİ Parti marjinal bir parti olarak yoluna devam edecek mi? Şu anki görüntüsü hani o yani üçüncü parti de değil artık. Üçüncü parti şu seçim sonuçlarına göre, İl Genel Meclisi sonuçlarına göre yeniden Refah Partisi artık. Ondan sonra da DEM Parti geliyor. Hani Milliyetçi Hareket Partisi de aynı şekilde. Ben o 1 Nisan yayınlarında Devlet Bahçeli'nin de kaybedenlerden, Meral Akşener gibi kaybedenlerden olduğunu öne sürmüştüm. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi de oyunu yarı yarıya düşürdü. Milliyetçi Hareket Partisi'ne giden oylar da yarı yarıya düştü. Ha şeye bakmayın, yani Devlet Bahçeli biraz da işte Milliyetçi Hareket Partisi'ne moral vermek için, seçmenine moral vermek için efendim işte belediye meclislerinde aldığımız şeye göre üçüncü parti sayılırız falan diyor. Ama alınan oylar ortada arkadaşlar yani. Hani kimse kimseyi kandırmasın. Şimdi başa dönersek hani dedik ya, dip dalga vurdu 31 Mayıs'ta, ekonomik kriz nedeniyle vurdu. İşte bu iktidardakilerin halka tepeden bakma, gösteriş, şatafat bu şeyiyle vurdu. İsrail ticaretinin kesilmemesi, değişik nedenlerle dip dalga vurdu. Cumhuriyet Halk Partisi kendisini yenileyebildiği için, hep onu söylüyoruz ya, kendisini yenileyebildiği için kazandı. Ondan sonra böyle bir tablo ortaya çıktı. Şimdi hani kaybeden şeylerde, kaybeden saflarda diyeyim, yani bir çözülme ilk önce İYİ Parti'den başladı. Şimdi diğer partilerden olacak ve İYİ Parti'ye ne olacak? Şimdi ilk yorumlara göre işte Koray Aydın partinin genel başkanlığını üstlenir deniyor. Konuşmak için erken tabii. Konuşmak için erken ama bu 27 Nisan'daki kongreye göre İYİ Parti hakikaten hani konjonktürel bir parti olarak mı kalacak, yoksa kendini toparlayıp yola başka şekilde mi devam edecek? Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir kopyası olarak ya da onun bir türevi olarak devam edince işte alınan sonuç ortada. Partinin hakikaten Meral Akşener'in bana kalırsa doğru bir şekilde en başta partinin işte kuruluş ve Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak yaptığı dönemlerde hani ben daha şehirli, eğitimli, laik bir muhafazakar milliyetçilik istiyorum. Yani bundan uzaklaştıkça oy oranı düşüyor. Bu da bir açık bir şey. Hakikaten İYİ Parti'ye işte cumhuriyetçi, laik ama sağda eğitimli bir parti, şehirli bir parti olarak bakanlar işte bu yerel seçimlerde olduğu gibi kimi Ankara'dakiler Mansur Yavaş'a, İstanbul'dakiler Ekrem İmamoğlu'na oy verdiler. Aynı şekilde hani İzmir'de de gördük bunu. Antalya'da da başka illerde de bu görüldü. Manisa'da da örneğin görüldü. Balıkesir'de de görüldü. Yani Balıkesir'de örneğin çok hani tuhaf bir şekilde İYİ Parti adayı tamamen CHP adayı kazanmasın diye oynadı. Bir ara %10, %12 falan bazı anketlerde çıktı. Sonunda işte Turan Çömez'in aldığı oy oranı belli, %3-4 civarında bir oy aldı. Demek ki artık şehirli, yani sağcı da olsa, muhafazakar milliyetçi de olsa şehirli, eğitimli seçmen hani bu radikalleşmeden uzaklaşmak, merkeze yaklaşmak istiyor. Hani bu Meral Akşener'in aday olmaması ve seçim yenilgisinden şeyle aslında Batı'da gördüğümüz bir usul, hani kendini sorumlu tutarak çekilmesi bunun göstergesi. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.